Burayı nasıl açacağım peki?
Herkese merhabalar, iyi günler.
Bak burası aşağı iniyor ya, bu ucu buradayken böyle bak.
Bir karavan videomuza daha baş başayız.
Ha, anladım.
Şimdi gördüğünüz gibi karavanımızın burada mutfak dolaplarını ve alt mutfak dolaplarını da yaptık.
Tamam.
Buraya değmiyor.
Yavaş yavaş da bitiyor. İşte Cemal'le orada da şey
Değmez ya aşkım.
Aşkım değmezse gözünü seveyim.
yapıyoruz. Burada bir dolabımız var.
Tamam, birini sana bütün şöyle yapalım o zaman.
Şurası sinekleri ve pencerelerimizi taktık.
Bak. Şöyle dinle.
Şurada da masamız gelecek daha.
Sadece
Onu da bir iki öbürkü videoda atarım.
burayı sabit şeklinde yapalım, tamam mı?
Burada da hem yatma yeri, ebeveyn yatma yeri ve masa, yemek
Şuradan ya da şuradan, anladın mı?
Saçma olmaz.
yeme yeri.
Kapalı bu sabit.
Şurada yine böyle ayrıyetten
Değil mi?
Gözünü seveyim aşkım, perde, hepsi perde yapıyor.
kiler gibi bir yer. Burada çocuk yatma yerimiz var.
Kapı kapı mapı yapmıyor kimse.
Ee, burada da dediğim gibi çocuk yatma yeri var.
Baktığın şeylere.
Altı yavrulu yatak.
İlla kapı istiyorsan şöyle olacak.
Buradan çıkabiliyor yatak şu yerden.
Böyle açılacak.
Bir daha şey çıkabiliyor yani, öyle göreceksiniz.
O da zaten açılınca gevşek yerden buraya bir şey koyuyor.
O da güzel. Mutfak burası olmuş oluyor. Daha fayansı mayansı gelecek. Şöyle de gördüğünüz gibi
Çok şık oluyor perde. Güzel oluyor.
burada güzel. Yavaş yavaş bayağı bitti artık. İşte dediğim gibi burada vernik vernik olacak daha. Bakalım.
Ama şuradan bir hakikaten şurada yanıyor herhalde, görüyor musun?
Dur. Şurada
Anladım.
Yani.
banyosu. Burası banyosu olmuş. Burası da kiler gibi istediğiniz boş alan. Soba kuracağız buraya. Sobayla değerlendirmek istiyoruz. Güzel. Burası dediğim gibi temin de demiştim. E, yavrulu yatak. Yani en azından bir kişi daha böyle orada çıktığı zaman yatabilir. Artı yapmayacak, kullanmayacağın zaman da depolama alanı. Baya bolca. Güzel. Yani gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar. İşte şöyle koydunuz mu? Öbürkü parçasını da koy. Kemal koydum mu böyle rahat rahat gerçekten yatılabilecek. Yani ebeveyn. Evet, mesela bak şu anda yatıyor Kemal. Ayağını uzattım mı böyle oho. Daha orada on beş santime yakın yer var.
Şu kablo şeysi mi?
Hı hı.
O üst fren lambaları kablosu.
Güzel. Daha bittikçe atıyoruz görüntülerini. Arkadaşlar e, dediğim gibi şöyle gene göstereyim. Daha burası banyo falan olacak. Bitecek. Güzel oluyor. Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar. Hayırlı günler, esen kalın. Hop.